Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa bir rika belge okuyacağız. Dersimize hemen başlarken şu sağ tarafta bulunan sülüs yazıyı bir önce okuyalım diye düşünüyorum. Buradaki sülüs yazıdan sonra da inşallah şeye başlarız. Siz söyleyin. Rika metne başlarız. Bakın ayın mim. Görüyor musunuz mimi arkadaşlar? Umum derken bakın umum işte. Umum. Burası umum. Hatta biraz kalınlaştırabiliriz. Biz neden bunu bu kadar ince gösteriyoruz? Evet şöyle. Bakın umum. Evet güzel. Umum erkanı, umum erkanı, bakın umum erkanı harbiye arkadaşlar. Bakın B'sini koydum. Harbiye. Umum erkanı harbiye neyi? Tabii ki dairesi. Dairesi. Umum erkanı harbiye dairesi. Evet. Umum erkanı harbiye dairesi. Net bir şekilde gözüküyor. Bir okuma yapalım ve devam edelim. Umum erkanı harbiye dairesi. Güzel. Üçüncü şubesi arkadaşlar. Dedik 1157 dedik ve hemen sağ tarafta olan yazıyı okuyalım. Evet. Dahiliye nezareti celilesi canibi alisine. Celile'yi daha önce görmüştük arkadaşlar. Celile eğer bir yerde paşa, vezir varsa orası celile oluyordu. Yani paşa ya da vezir sıfatı olmayan bir yere celile değil behiye unvanının verildiğini görmüştük. Hülasa özet demek. Nordoz büyük bir aşiret olduğunu öğrendik Hakkari'de. Nahiyesinin kazaya tahvili dönüştürülmesi ve Mamuretül Hami kazasının nahiyeye tenzilinde mahsur olmadığı hakkında. Güzel. Evet arkadaşlar, girişimiz bu şekilde. Tabi bu arada kanalımıza da lütfen abone olmayı arkadaşlar unutmayın diyoruz ve başlıyoruz. Maruzu Çakerleridir. Fi 2 Haziran. Bakın Haziran. 2 Haziran. Sene 325. Arkadaşlar 2 Haziran, bu Rumi takvim sanırım. Belki çıkmayabilir ama bir deneyelim. 2 Haziran 325'in neye denk geldiğini bulmaya çalışalım. Şöyle 2 Haziran 2 Haziran 1325. Bakalım. Evet arkadaşlar, 2 Haziran 1325 15 Haziran 1909'a Hicri'de 26 Cemaziyelevvel 1327 Salı gününe denk geliyor. 2 Haziran 1325 tarihi. Evet, bunu bu şekilde söyledikten sonra tekrar metnimize dönüş yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 Haziran 1325 tarihli ve 505 ve 100 birleşik yazılmış arkadaşlar. 24 numaralı ve 524 numaralı Tezkire-i Aliye-i Daverileri. Şimdi daveri ne demek arkadaşlar? Ona bir bakalım. Tezkire-i Aliye-i Daverileri. Daveri. Daveri. Tabi olmadı bu. Yanlış yazdık arkadaşlar. <clears throat> Evet, daveri şeklinde yazdık. Doğrusu bu. Evet, çok bir şey bulamadık tabi. Ha, neden? Çünkü şurada belki bir yazım hatası yaptık. Ondan olabilir. Daveri. Evet, daveri kelimesi sanırım çıktı. Bakın ne demek? Daveri Farsçaymış. Padişahlık, hakimlik anlamında arkadaşlar daveri. Başka şey var mı bakalım? Hakimlik, hükümdarlık, mahkeme ve dava, kötü ile iyiyi birbirinden ayırt etme. Kavga, mücadele anlamı da var ama buradaki herhalde hakim olma anlamındadır. Çünkü bakın şurada da şöyle bir baktığımızda ne diyor? Daverane ya da daveri, Farsça ane ekiyle ve nispet eki i ile Osmanlı Devleti'nde resmi yazışmalarda vezirler için kullanılan klişeleşmiş ünvan sözlerine geçer. Zat-ı daveraneleri, zat-ı daverileri. Kim için kullanılıyor bu arkadaşlar? Lütfen dikkat edin. Vezirler için.
Bunun altını çiziyorum. Hemen bence metnimize dönelim. Tezkire-i Aliye-i Daverileri cevabıdır. Yani sadrazamın ya da bir vezirin yazmış olduğu yazıya ne oluyor? Cevap veriyorlar. Nordoz nahiyesinin kazaya tahvili ve Mamuretül Hamid yani az önce söylediğimiz kazasının ve Mamuretül Hamid kazasının nahiyeye tenzili hususlarının nahiyeye tenzili hususlarının redif taburları, bakın t'yı ne kadar şey yapmış şöyle. Hatta daha küçük yapmış keşidesini böyle. Buna ne gerek var? Bakın ta derken t harfini ayrıştırırsak bu t, şu elif, bunu birleştirmek için t'nın keşi böyle yapmış. Elif'in keşidesinde bu şekilde. Bu biraz tabii okumayı belki zorlaştırıyordur. Redif taburlarınca bir güna, yani bir çeşit tesiri olamayacağı ve devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Mamuretül Hamid'in merkez vilayete raptı ya da merkezi vilayete raptı her ne kadar mezkur, yani az önceki tabura biz ne diyoruz? İşte o tabur zikredildiği için ne diyoruz? Mezkur. Her ne kadar mezkur tabur, yani adı geçen tabur dairelerince bir tebeddülü mucip olamayacaksa da, tebeddül değişim demek, onun için sözlüğe bence bakmayalım. Olamayacaksa da dördüncü ordu redif tensikatı, işte bunun için bakabiliriz. Tensikat kelimesi ne demek noktasından hareketle bakalım tensikat ne demek arkadaşlar? Arapça kelime, açık ve net gözüküyor zaten. Hatta tenkisat dedim. Tenkisat yazarken bir de tef'il babında olduğu için tenkis şeklinde yazmanın uygun olduğunu düşünüyorum. Evet, tenkisat aynı mı yazılmış bakalım. Tensikat, özür diliyorum. Tensikat. Tenkisat değil, tensikat.
Tensikat. İkisi birbirinden çünkü farklı kelimeler. Tensikatla tenkisat. Tensikat arkadaşlar düzenlemeler, düzene koymalar. Meşrutiyet ilan olunca ilk tensikatta açığa çıkarılmıştı. Bir iş yerinde kadro düzenlemeleri yapma. Mal müdürü iken adamcağızı tensikat diye tekavüde göndermişler. Tensikat, ıslahat, düzen ve nizama koymanın bir diğer adıymış arkadaşlar. O halde biz devam edersek arkadaşlar okumalarımıza ne diyoruz? Tensikatı derdest bulunmasına nazaran bunun da dai-i mahsur görülmediği Erkan-ı Harbiye-i Umumiye dairesinden ifade ve melfuf telgrafname leffen savb-ı ali, savb kelimesi yön taraf demek. Savb-ı ali asafanelerine. Asafane de arkadaşlar vezirin ya da sadrazamın olduğu taraf demek ama yine de bakalım asafane ne demek? Hemen görelim asafane eğer varsa karşılığı. Evet, asafane çıktı arkadaşlar. Kamusu Türkiye'de asafane, asafane bakın sıfat Farsça vezire mensup ve müteallik ve şayes veya şayeste olan huzuru ali asafaneler derken vezirin huzurunda olduğunu kastetmiş oluyor arkadaşlar. Biz hemen devam edelim. Savb-ı ali yüksek taraf asafanelerine, vezirin yüksek taraflarına iade kılınmış. Bakın şın harfinin 3 noktası yerine çengel kılınmış olmakla ol babda, değil mi arkadaşlar? Babda, ol babda, bunun da altını çizelim. Ol babda yine klişe, emru, klişe deyince de Recep kardeşime selam olsun. İnşallah ahkam defterlerinin klişesini çektikten sonra en kısa zamanda Rikka'nın klişesini de çekmeye başlarız. Yani o konuda aslında Recep kardeşime biraz mahcubum. Bunun da altını çizeyim. Emru ferman Hazreti men lehul emrindir. Evet arkadaşlar, bakalım belgemizde başka neler var. Tarih var. Fi Gurre-i Cemaziyel Ahire sene 1327 ve fi 6 Haziran sene 1325. 6 Haziran 1325'in zaten neye denk geldiğini ben daha önce ifade etmiştim. Şurada bir isim var. Buradaki ismi de okuyalım. Tabi kanalımıza da abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet, ney nazırı? Bakın burada yazılı. Hazine nazırıymış bunu yazan kişi dedik ve dersimizi burada noktaladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.